Selam dostlar. Bugün yanımızda Pusat'ın bisikleti var. Carraro Force 610. Evet, şimdi söz Pusat'ta.
Merhaba arkadaşlar. Carraro 610 modelimiz.
Alüminyum kadro.
Kadromuz alüminyum.
26 jant.
26 jant. Maşa aynı şekilde alüminyum.
Maşa kaç milimetre biliyor musun?
Maşa emin değilim.
Tam büyük ihtimalle 50-60 arası bir şey.
Ona 50-60 vardır. Kitlenmiyor maşa.
Kilitlenmiyor maşa.
Kitlenmiyor. Onun dışında
Dayı çok haklı.
Dayı çok haklı, tanıyorum ben abi.
Evet, vites sistemine.
vitesler Shimano Tourney.
Aktarıcılar ve kollar da mı?
Evet.
Kollar Tourney mi yine?
Kollar da Tourney.
Şöyle ben çekim yapayım. Kollar gördüğünüz gibi Shimano. Aktarıcı ve fren kolu. Netlerse tabii daha iyi anlayacaksınız. Ha. Böyle arka ön de aynısı. Bu arada bisikletinde değişen yok sanırım, değil mi?
Evet.
Değişen herhangi parça, pedallar da mı stok?
Pedallar bir tek demir.
Ha, demir taktın.
Onun dışında her şey aynı.
Diğer her şey stok. Bu da Ilgar'ın bisikletiyle aynı. Force 920. Onun da incelemesini izlemediyseniz şu an sağ üstten izleyebilirsiniz.
Fren sistemi mekanik.
Mekanik fren.
Mekanik fren.
Fren sistemi mekanik. Şu tellerden de anlayacağınız gibi hidrolik değil, 920'de. Bunlar hidrolikti. Bu arada kadro boyu 38, 26 jant, 38 santimetre. Onun dışında Pusat lastiklerin ne?
Lastikler Mitas.
Mitas ön arka değil mi?
Evet. Jantlar çift kat alüminyum.
Çift kat alüminyum mu bu da?
Aynen.
Carraro 920'dekiyle aynı. Dişlilerin ne? Arka dişlin.
TZ 500 14 28 ile.
14-28.
Aynen.
Evet, 14. Bunun hızı biraz yavaş. 28'de yokuş çıkarken sizi yorabilir. Crank takımının peki dişli oranları ve crank markası?
Söylesene oğlum.
Crank takımın ne peki marka ve oran olarak, dişli sayısı olarak?
Shimano TY 301 42 34 24.
Evet, modeli. 42 34 24.
Aynen.
Hız konusunda biraz yavaş kalıyor bu model.
Öyle.
Dişli oranından dolayı ve yokuşta da sizi yorabilir biraz. Ama kadro açıları çok güzel bunun. Ben kadro açısını çok seviyorum. Yani olur mu bilmiyorum. Bilmişlik taslamak olmasın. DJ toplanır gibi geliyor bana. Maşa belki yüksek bir maşa takamayabilirsiniz kadrodan dolayı. Kadro boyundan dolayı ya da. Ama kadro açıları çok güzel.
Gidon Rise bu arada.
Evet.
Rise var gidonda ama açısını bilmiyoruz. Bakmamız lazım onu internetten. Siz Carrara'nın sitesinden bakabilirsiniz merak ediyorsanız. 920'de olduğu gibi gidon boğazı yine XLC, XLC ne diyorsanız. Burada da yine kabartma mevcut. Tekrar imza var diğer 920 gibi. Bu gidondaki açı çok güzel. Hareket falan yapıyorsanız işinizi kolaylaştırır. Burada diğer bisikletteki gibi kablolar kadronun içine girmiyor. Kadronun altından geliyor. Onun dışında eklemek istediğim bir şey var mı Fırsat?
920'nin aksine başlangıç için.
Başlangıç için nasıl? Kullanıcı yorumuna geçelim.
Fako, beri bak Fako.
Başlangıç için gayet iyi 920'ye kıyasla. Yani boyunuz da çok önemli değil. Yani 1.90 falan değilseniz.
Ama 26 jant olduğu için öyle. Bunun 29 jant 27,5 modelleri de vardır.
Evet. Sele DDK jelle.
Jelli mi bu da?
Jelle.
Ha.
Şu şekilde.
Sele borusu nasıl? Bunda bir uyarı yok sanırım 920'deki gibi.
Bunda bir uyarı yok.
Aynen, bunu istediğiniz yere kadar kullanabiliyorsunuz o zaman.
Aynen öyle.
Selenin altını göster bize.
Ama yine de çok çekmenizi tavsiye etmem.
Bize selenin altını göster. Şurayı.
Şöyle.
Bu da kızaklı sistem. Tek vidalı ama galiba. Evet, tek vidalı. Çift vidalı değil 920'deki gibi. Yine kızaklı sistem var. Bütün selelerde olduğu gibi.
Beni duyuyor mu lan? Fako.
Çoğu selede olduğu gibi daha doğrusu. Onun dışında eklemek istediğim var mı?
Onun dışında pek önemli bir şey yok. İstediğiniz gibi benim gibi, yani bu aparat beraberinde gelmez genellikle.
Ekstra mı aldın sen onu?
Ekstra aldım.
Aha.
Sonradan birkaç şey takabilirsiniz. Sıkıntı çıkarmaz. Çok yüklenmemeye çalışın. Hani ağır hareketlere pek şey olmaz.
Kadrosu sağlam mı peki? Çatlar mı?
Sağlam maşayı kırabilirsiniz.
Peki negatif özelliklerini anlatman gerekirse eksi yönlerini.
Kötü yan boyası aşınabilir.
Aşınabilir. Kablolardan dolayı mı?
Kablolardan ötürü.
Şurası sürtüyor.
Mekanik fren değiştirmenizi tavsiye ederim. Kötü.
Mekanik fren mi var üstünde?
Mekanik.
Aynen, mekanik frenleri değiştirmenizi öneriyor.
Hidrolik tavsiye ederim.
Zaten buna pabuç takılmıyor büyük ihtimal.
Evet.
Jantları da değiştirmeniz gerekli pabuç takacaksanız.
Aynen.
Ki arkada kadroda yer yok pabuç takmanız için. Onu ekleme yapmanız gerekiyor. Onun dışında maşa kilitlenmiyor galiba.
Maşa kilitlenmiyor.
Bunu
Kilitlense iyi olabilirdi. Çok sıkıntı çıkarır mı size bilmiyorum ama
sana çıkarıyor bu.
bana pek bir sıkıntı çıkarmıyor.
Yokuşta en fazla yorar sizi bu.
Yani.
Onun dışında eklemek istediğim bir şey var mı?
Dikkatli kullanın.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Bugünlük videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.